Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi Ayçiçek. Bugün sizlerle kitaplık temizleme videosu çekeceğiz. Çok çok uzun zamandır hayalini kurdum. Güzel kitaplığıma sahip oldum. Bu güzel kitaplığı şimdi sizinle birlikte temizleyeceğiz, ayıklayacağız ve sığdırmaya çalışacağız. <laughs> En büyük sorunumuz bu. Sığdırmaya çalışacağız ve ben sığdırabileceğimizi düşünmüyorum. Ama elimizden geleni yapacağımıza eminim. Bu işi ben yapacağım ama siz de benimle birlikte oradan yorulacaksınız. Buna eminim. <laughs> O zaman hazırsak video başlasın. Eski telefonum da burada. <laughs> Emektar, yüce gönüllü, kraliçe telefonum. <laughs> Açık mı? Değil. Bu da burada. Yeni değiştirdim zaten. O da kalsın orada. Ben bunları 3500 saatte boşaltacağım ama siz fıttı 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 diye hızlı hızlı izleyeceksiniz. Bu haksızlık. Bu haksızlık. Bu arada şu seriyi hala okuyamadım. Yanarım yanarım bunu yanarım. Bu yıl kesinlikle okuyacağım. Hatta maraton çekelim buna, ne dersiniz? Bu seriyi okurken. Bir sene de okuruz inşallah. <laughs> Kitaplığımı ne kadar temizlemiyorsam artık. Allah bereket versin.
Kitaplığın en üstü hariç aşağılar bitti. Ama ben de bittim. Çok yoruldum. Aşırı yoruldum. Ve <laughs> işten gelip bunu yaptım. Yani bir acaba beynim var mı diye bir sorgulamaya düştüm. O yüzden kendime bir şimdi mi kahve yapsam yoksa kitaplık bitince mi kahve yapsam diye ikilemdeyim. Ama kitaplık bitince kahve yapacağım. Üste indireceğim. Yani. İndirmesem de olur aslında herhalde ya. Orada kalsa ne olur ki? Ama bilmiyorum. Şimdi karar vereceğiz. Sizce ne yapmalıyım diye sorarsanız kesinlikle bir dünya tozunu alıp kitaplar. Yine Allah'ım yarabbim. Şu kitap var ya arkadaşlar. Şimdi yazarıyla artık gerçekten arkadaştan şeyiz yani. Bayağı bir arkadaşlığımız var. <laughs> Çünkü gecenin 3'ünde 4'ünde fark etmeksizin bir yazarla konuşuyorsan o yazarla arkadaşsındır mantığındayım şu an. İkinci kitabını okuyorum. Ama bir okuyorum, bir bırakıyorum, bir okuyorum, bir bırakıyorum. O benden kaynaklanıyor tabii ki. Nergisciğim beni yine delirtmekle meşgul. Allah'a çok şükür asla akıllanmıyor. Asla normal bir insan formatına dönüşmüyor. Bu kitapta herkes kendinden bir parça bulur. Ben kendimi buldum. Bakın, herkes bu kitapta kendinden bir parça bulur. Ben kendimi buldum. Size bunu söylüyorum. Bu kadarını söylüyorum. Siz de alıyorsunuz direktmen. Bu arada bu kitapla da ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu kitabı ben sürekli elimden çıkartıyorum. Sürekli bir arkadaşıma veriyorum, birine veriyorum ya da ne bileyim bir kitapçıya götürüyorum, veriyorum. Sahava götürüyorum. <laughs> Ama kitap dönüyor dolaşıyor, beni buluyor. Dönüyor dolaşıyor, beni buluyor ve ben Elif Şafak okumaktan hiç haz etmiyorum. Elif Şafak'ın hani dilini hiç sevmiyorum ama sürekli geliyor elime. Sürekli geliyor. Bu beni çok rahatsız ediyor.
Ve karşınızda kitaplığın bomboş hali. Çok güzel oldu. Aşırı güzel oldu. Şu an beğendim. Şu an okeyim. Bakalım şimdi ne yapacağız? Önce bir temizlik yapalım. Önce böyle rafları bir güzel silelim. Ondan sonra da kitapları yerleştirmeye karar verelim. Okey. Ve bitirdim. Bence yeter bu kadar ya. Bu ne be? Bu ne? Şaka şaka, bir de şimdi sirkeli bir su yapacağım. Onu da sileceğim. Nazar değmesin kitap. <laughs> Görmemişim kitaplığı olmuş. <clears throat> Evet. Şimdi ne yapacağız? Renklerine göre mi ayırsak? Ayırsak mı? Ayırmasak da mı?
Saklasak, sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak da mı?
Bu kitabın birincisi nerede? Asiye Ayçiçek. Bu kitabın birincisi nerede? Bu kitabın birincisini bana getir çabuk. Kitapları da ıslak mendille mi siliyor, süngerleyeceğim inşallah.
Ve son dokunuşlar yapıyorum. Kitap bitti. Tamamen. Aksesuarlarımı diziyorum. Ve kapatıyoruz. Bardaklarımı başka bir yere koyacağım. Şu an öyle bir karar aldım. Ve bitti. Kalmış olan yine bir raf daha vardı. O rafı da bitirdim. Onu da buraya ekledim. Yani bu üstü böyle yaparak daha çok yer elde etmiş oldum. Hala daha boşlukları var bakın mesela. Yine doldurabilirim ben bence onları. Bir kitap bir kitaptır. Neyse şu an kitapların hepsi bitti. Bu şekilde en son hali. Bardakları aldım. Bardakları bilerek şey yaptım, bir raf alacağım. O rafa dizmeyi düşünüyorum bardakları direkt. Çok güzel şey oldu bence şu an. Bardaklar çok göz yoruyordu. O yüzden onlara devam etmek istemedim. Güzel oldu bence. Ben beğendim son halini. Sizin yorumlarınız ne olur bilmiyorum. Bir de size böyle yakından göstereceğim. Bakalım nasıl oldu. Şimdi bunlar kupalar falan filan, bardaklar buraya koydum. Onlara yer ayarlayacağım. Şimdi kitapları şöyle bir görelim.
Kitaplığın genel açısı böyle. Üste böyle bu şekilde okumadıklarımı, okuyacak, uzun zaman sonra okuyacaklarımı, şu an okumak istemediklerimi koydum. Aşağıya böyle güzelce yaptım, süsledim. Klasikler, ne bileyim fantastikler, bilimsel kitaplar falan filan hepsini bir arada yaptım. Burayı da bu şekilde yaptım. Bence güzel oldu. Ben beğendim. Ve kitaplığı alırken bunu hiç düşünmemiştim. Böyle bir detay yaratırım falan diye gram düşünmemiştim. Buraya böyle o demir ya hani sapı. Şurası demir olduğu için otomatikman mıknatısla tüm magnetleri tuttu. Çok güzel gözüküyor. <laughs> Çok güzel. Ve kitaplığın son hali bu şekilde arkadaşlar. Başka bir şey yapabilirdim, şunu şöyle yapabilirdim, böyle yapabilirdim diye fikirleriniz varsa eğer benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da beğenip yorum atmayı, şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.